Hop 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 hop.
Ne yapıyorsun sen orada bakalım?
Hiç. Murat abimi seyrediyorum.
Murat abisini seyrediyormuş. Baban uşağın var burada be. Bir yeri topluyorum, arkamı döndüğüm anda dağıtıyorsun. Yeter be. Hem terliklerle koltuğun tepesinde ne işin var senin?
Ayla ne oldu ki kızım? Ne yaptı çocuk?
Sen de ne yaptığını bilmiyormuş gibi konuşma. Evimi istila ettiniz. Sizin yüzünüzden huzurum rahatım kaçtı ya. Şu velede de yüz verip durma.
O daha çocuk, günah vallahi.
Bana ne çocuksa, kimin çocuğuysa o sahip çıksın. Benim için mi doğurdu?
Gel oğlum biz odamıza gidelim. Gel yürü çocuğum.
Meral Hanım sabah gitsin akşam gelsin. Oh ne güzel memleket. Velidi de bütün gün benim başımda tepinsin.
Meral? Meral?
Efendim abi.
Yine dalmışsın kızım, bir sorun mu var?
Yok Haydar abi. Her zamanki şeyler işte.
Hı hı.
Ev üstüne ev. Abimin yanında çok zor oluyor.
Olmasın olur da hoşgörü olursa, sevgi olursa olur.
Ah paşam, tontonum. Sen hep benim yanımda otur, olur mu güzelim?
Tamam anneanne.
Hah, tamam yavrum.
Murat abimi seyrediyorum anneanne. Bu odanın camından göremiyorum.
Öyle mi?
Anneanne.
Söyle bir tanem.
Benim neden bisikletim yok?
Aa, Murat senden büyük oğlum. Murat abin kadar olunca senin de bisikletin olacak.
Ama ben artık büyüdüm.
Oo.
Bisiklet kullanmayı biliyorum.
Tabii.
Murat abime söylesem beni bisikletine bindirir mi?
Bindirir tabii, akşama söyleriz. Aferin benim güzel oğluma.
Seni seviyorum anneanne.
Oh yavrum benim.
Aç hadi Tuna.
Murat abi.
Ne var?
Beni yarın bisikletine bindirir misin?
Bindirmem, annem kızıyor.
Annen kızmaz oğlum. Tuna'yı da binir bisikletine. O bisiklet ikinizin.
Ya.
Anne kızmaz mısın?
Aa, neden kızayım oğlum? Tuna senin kardeşin. Tabii ki bindirebilirsin.
Tamam, yarın bindiririm.
Yaşasın! Murat abi.
Ne oldu?
Beni de bindireceksin değil mi?
Ama sadece bir kere.
Tamam.
Kaldır ayağını.
Murat,
Ne oldu anne?
Bisikletine binmesine neden izin veriyorsun?
Akşam söyledin ya.
Babanın yanında bir daha öyle konuşursan keserim o dilini. Annem kızıyor deme, ben izin vermiyorum de. Anladın mı beni?
Uf anne ya.
Bindirmeyeceksin bisikletine. Ben aptal oldum, sen olma. Bir daha söyletme bana. Anladın mı Murat?
Tamam anne.
Ne olursun benim, ne olursun.
Tuna çekil bisikletimin yanından. Çekil.
Hah, ha şöyle. Aferin oğluma benim.
İyi mi yaptın yani?
Ne oldu, beni mi dinliyordun?
Şimdi iyi bir şey mi yaptın yani? Böyle mi yetişecek Murat?
Sana ne? Paşa gönlüm nasıl isterse öyle yetişecek. Ona da mı karışacaksın? Hem sen beni dinleyeceğine git içeride ıspanakları ayıkla.
Ayla.
3 lira. Buyurun.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Oo, delikanlı. Meral. Bak kim gelmiş.
Aa.
Bak.
Tuna. Hoş geldin oğlum.
Anne bana bisiklet al.
Bisiklet mi alayım?
Evet.
Tuna, anneannen nerede? Oğlum anneannen nerede? Tuna sen kiminle geldin?
Yalnız geldim.
Tuna nerede?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun oğlum? Aa, Tuna! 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 Nerede bu çocuk? Tuna! Tuna!
Hakikaten yalnız mı gelmiş?
Baktım annemler yok, yalnız gelmiş herhalde. Oğlum sen gerçekten yalnız mı geldin?
Evet.
Tuna ne yaptın sen oğlum? Nasıl tek başına geldin?
Ama ben bisiklet istiyorum anne. Murat abim beni bisikletine bindirmiyor.
Of oğlum ya, ya başına bir şey gelseydi? Beni çok üzdün Tuna. Anneannen nasıl korkmuştur kim bilir. Haydar abi, Tuna'yı eve götürüp gelebilir miyim?
Tabii tabii tabii. Götür hadi.
Tamam.
Anne ne olur bana bisiklet al.
Tamam.
Ne olur anne.
Tamam anneciğim. Ben Murat abinle konuşurum, seni bisikletine bindirir. Ama bir daha sakın yanında anneannen olmadan dışarı çıkma, tamam mı?
Anladım. Bana bisiklet al anne. Murat abim bindirmiyor beni.
Tamam, alacağım oğlum. Tamam, sen bekle burada, ben hemen geliyorum.
Haydar amca, annem bana bisiklet alacak, ben de bineceğim.
Aferin oğluma.
Ben bir gidip geleyim Haydar abi.
Tabii tabii.
Tamam. Hadi anneciğim. Gel.
Alo, ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Ya ben sana bir şey soracağım. Hani bu Semih'in bir bisikleti vardı böyle 6-7 yaşındayken bindiği. O bisiklet duruyor değil mi? Tavan arasında mı? Ya ona bir baksana, birine vereceğim. Tamam, hemen geliyorum.
Babaanne.
Ne oldu?
Babaannem nerede?
Ne yapacaksın babaanneni?
Halamla Tuna geliyor.
Ah!
Babaanne Tuna geliyor.
Allah'ım sana şükürler olsun. <laughs> Çok şükür, çok şükür. Neredeydin oğlum sen?
Nerede olacak? Fırına geldi.
Hadi içeri geçin.
Hadi Murat, içeri gel oğlum.
Oğlum nasıl gittin oraya?
Gel bakayım anneciğim, gel benim oğlum.
Allah korumuş seni. Neden gittin oğlum?
Bisiklet istiyormuş. Bunu söylemek için gelmiş.
Bana niye bakıyorsun ya?
Yenge çok istiyor. Bir kerecik de Tuna binsin.
Olmaz efendim. Ben her şeyimi paylaşıyorum sizinle. Evimi, eşyalarımı, her şeyimi. Aynı şeyi oğlum da mı yapsın ha? Sen de geç içeri. Çok ıslanmışsın.
Aldırma sen.
Bu evden bir çıkabilsek anne başka hiçbir şey istemem.
Nasıl çıkarız kızım? Hangi parayla?
Neyse ben gideyim artık. Bir daha yanında anneannen olmadan kapı dışarı bile çıkmayacaksın, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Heh, aferin sana.
Tamam anneciğim.
Geldim Haydar abi. Bu ne Haydar abi?
Tuna Paşa'nın bisikleti.
Nereden çıktı bu abi?
Ya bizim Semih'in bisikletiydi. Tuna bisiklet istiyorum deyince aklıma geldi. Gittim aldım, hemen getirdim.
Tuna için mi getirdin Haydar abi?
Yok, kendim için getirdim. Boş zamanlarda gezeyim diye. Tabii ki Tuna için getirdim Meral.
Tuna çok sevinecek. Sağ ol Haydar abi.
E hadi götür de sevinsin.
Şimdi mi götüreyim?
Bir daha buraya kaçıp gelmesini istemiyorsan şimdi götüreceksin. Bir daha da geri gelmene gerek yok. 2 saat sonra ben kapatacağım burayı.
Sağ ol Haydar abi. Allah razı olsun senden.
Hadi.
Babaannem kızacak dışarı çıktık diye.
Olsun abicim, bir kere binebilir miyim bisikletine?
Bisikleti var artık anneannesi.
Ha,
Bak sen.
İyi, iyi.
Bakıyorum da paranız varmış Meral Hanım. Eve bir kilo şeker al desen melül melül bakarsın ama.
Ben almadım yenge, Haydar abi verdi.
Hı.
Oğlunun bisikletiymiş.
Sen onu benim külahıma anlat.
Aşk olsun yenge, niye yalan söyleyeyim? Hem Tuna'nın ne kadar çok bisiklet istediğini bilmiyor musun?
Eve bir kuruş katkınız yok. Bir sürü nüfus bir adamın eline bakıyoruz. Sen bisiklet peşine düş.
Yenge, Tuna da Murat gibi çocuk. Ne kadar istediğini biliyorsun.
<laughs> Sen Murat'la Tuna'yı bir mi tutuyorsun?
Ayla.
Ne demek istiyorsun yenge?
O bisikleti geri götüreceksin. Parasıyla da eve alışveriş yapacaksın. Sizin karşınızda enayi yok.
Ben almadım dedi ya kızım.
Anne bir dakika. Bisikleti götür sat mı diyorsun bana?
Evet, aynen öyle diyorum.
Sana inanamıyorum yenge. Gerçekten inanamıyorum. Ya nasıl bir insansın ya?
Aferin Ayla sana. Aferin. Hı.
Şimdi görürsün nasıl bir insan olduğumu. Canları ne isterlerse alıyorlar. Bana gelince fakir edebiyatı.
Yenge beni bisiklete bindirir misin?
Gel gel. Bindireceğim ben seni şimdi bisiklete.
Tamam. Bisikletim! Bisikletim! Bisikletim!
Ay! Oh! Oh! Eyvahlar olsun ha!
Ne oldu?
Oh!
Ne oldu?
Ayla ne oldu?
Eyvahlar olsun!
Tuna!
Aa!
Tuna!
Aa!
Tuna!
Bu da mı olacaktı?
Tuna!
Meral. Meral diyorum. Meral bir haftadır bu haldesin. Tuna iyileşecek ama sen hastalanacaksın. Erhan doktor değil misin oğlum? Sen de bir şeyler söyle.
Tuna'm iyileşsin de bana ne olursa olsun abi.
Olur mu öyle şey Meral Hanım? Tuna ayağa kalkıp da annesini hasta görünce üzülmez mi?
Oğlum iyileşecek değil mi? Yine eskisi gibi ayağa kalkacak değil mi?
İyileşecek tabii. Ama siz de kendinize dikkat etmelisiniz. Eve gidip biraz dinlenmelisiniz.
Oğlumu bırakmam. Bırakamam.
Ben varım ya Meral. Ben kalırım paşamın yanında.
Olmaz abi.
Bana güvenmiyor musun Meral?
Tabii ki güveniyorum ama... Kuzum buradayken ben eve gidip nasıl dinlenirim? Ne olur beni anlayın.
Oo, doktor da dinlemiyor Gökhan abi. Madem eve gitmiyorsunuz, kalkın biraz hava alın.
Hadi git Meral. Tansiyonun düşecek. Bak söz veriyorum. Gözümü ayırmayacağım Tuna'dan. Sen gelinceye kadar kıpırdamadan beklerim.
Hadi. Meral Hanım, kahve.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Siz olmasanız o odadan asla çıkamazdım. Sahi siz abimle ne zamandır tanışıyorsunuz?
Lisedeyken. Üniversite sınavlarına hazırlanıyordum. Gökhan abi dershanenin alt katındaki lokantanın müdürüydü. Bana yaptığı iyiliği bir bilseniz. Neyse, başka bir zaman anlatırım, uzun hikaye. Kaza anını hatırlatarak sizi üzmek istemem ama...
O an hiç aklımdan çıkmıyor ki.
Tuna bisikletiyle kaza geçirdi demiştiniz. Ama polis raporu aracın bisiklete çarpmadığı yönünde tutulmuş. Kaza olduğunda Tuna bisikletinde miydi? İyi misiniz Meral Hanım?
Tuna bisikletinin ardından yola koşmuş. Bisikletini almak için.
Bisikletin yolda ne işi varmış?
Neden soruyorsunuz?
Bir gariplik var. Üstelik siz de hastaneye ilk geldiğinizde... Yavrum bisikletinin arkasından koşmuş, bisikletini kurtarmak için gitmiş diye ağlıyordunuz.
Tuna'nın bisikletini yengem yola atmış.
Yengeniz mi? Gökhan abinin eşi mi?
Anne, ne diyeceğim sana?
Söyle oğlum.
Anne ben Tuna'nın bisikletini yaptım. Artık eve gelebilir Tuna.
Aferin paşa.
Tuna ne zaman gelecek anne?
Bilmiyorum oğlum.
E biz gidelim onun yanına. Hem bisikletini de götürürüz. Olur mu?
Olmaz.
Neden?
Oğlum olmaz diyorsam olmaz. Neden diye sorma bana. Hadi önüne dön. Oyuncaklarını oyna sen.
Uf anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.